Arda canım çok sıkılıyor ya, yapacak hiçbir şey yok.
Evet Rüzgar ya, benim de sıkılıyor, ne yapsak ki?
Aa bak şuradan bir adam geliyor.
Selam çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz abi de sen kimsin?
Sizinle bir oyun oynamaya geldim çocuklar.
Ne oyun mu, ne oyunu ki?
İşte oyun şu, bir kart seçin lütfen.
Tamam, ben bunu seçtim abi.
Ben de bunu seçtim.
Hadi şimdi çevirin kartları.
Tamam çevirelim. Ha bu ne? Kartımın üzerine yüz bin T L yazıyor. Bu ne demek oluyor?
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum. bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Abi benimkinde de beş T L yazıyor.
Evet çocuklar, kartında yüz bin T L yazan bu yüz bin T L ile bir gün geçirecek. İşte o şanslı kişi sensin, al.
Aa gerçekten mi? Teşekkür ederim abi.
Ee, benim kartımda beş T L yazıyor, ben ne yapacağım?
Sen de bu beş T L ile bir gün geçireceksin, al.
Ne? Arda'ya yüz bin T L, bana sadece beş T L'cik mi?
Kural bu ufaklık.
Vay be, çok eğlenceli olacak bugün.
Haydi zamanınız başladı, defolun gidin bitirin o paraları.
Lan zaten bir çikolata alsam bitecek. Arda biz kankayız değil mi? Yarı yarıya bölüşürüz değil mi? Ben benim beş T L'min yarısını sana vereyim, sen de yüz bin T L'nin yarısını bana ver.
Ne? Sen bana iki buçuk T L vereceksin, ben sana elli bin T L mi vereceğim?
Evet oğlum, kanka değil miyiz?
<laughs> Ulan Rüzgar tamam lan tamam, zaten beleş para veririm.
Hayır ufak veletler, para akışı yasak. Herkes kendi parasını kullanacak.
Ya bu adama ne oluyor? Bu para artık bizim. Ver Arda şu paranın yarısını, hadi ver şu parayı ver.
Hayır dur, yasak.
Kuralları çiğnediler.
Vurun bu kural tanımaza, vurun.
Kuralları çiğneme, kuralları çiğneme.
Lan tamam tamam çiğnemiyorum, vurmayın ya, Allah Allah.
Rüzgar kanka yapacak bir şey yok, beş T L ile bir gün geçireceksin.
Tamam be tamam, kuralları çiğnemeyeceğim. beş T L ile bir gün geçireceğim. Arda hadi gidelim.
Gidin hadi, harcayın paralarınızı. Siz ikiniz bunları takip edin. Kural ihlali olursa tokmağı kafasına vurun.
Emredersin efendim.
Arda ne yapacağız lan şimdi?
Yürü oğlum, enayinin teki bize beleş para verdi, gel harcayalım.
Oğlum sana verdi bütün parayı, bana vermedi ki, beş T L para verdi bana.
Allah rızası için bir peçete alın lan.
Ver abi ver, alayım hadi ver.
Allah senden razı olsun gülüm, al.
Ne kadar abi borcumuz?
Ya gülüm işte gönlünden ne koparsa, iki yüz T L mi kopar artık, beş yüz T L mi kopar, orayı ben bilemem.
He, iki yüz T L peçete mi satılır lan?
Ha, ne diyorsun lan sen? Versene lan iki yüz T L mi ver.
Ya yok abi istemiyorum peçeteni, al şu peçeteyi, iki yüz T L peçete mi olur?
Harbiden abi abarttın sen de ya.
Verilen mal geri alınmaz, iki yüz T L mi ver lan? Senin var ya kafana kafana vururum, iki yüz T L mi ver.
He, Arda kurtar beni, iki yüz T L istiyor ya, bende para yok.
Ya tamam abi tamam, dur ben alıyorum ya, dur. Tamam abi gel ya, al şu parayı al.
He sen mi alacaksın? Ver parayı hadi ver. Yürüyün gidin la buradan şimdi.
Manyak bu adam ya, manyak.
Rüzgar koş koş, beş T L verdim adam iki yüz T L diye, koş.
Durun lan veletler, bu beş T L iki yüz T L değil. İkinizi de tanıyorum, sizi polise şikayet edeceğim.
Yürü yürü ya, manyaklarla uğraşıp duruyoruz, yürü.
Gel bari gidelim şuradan kıyafet alalım kendimize, gel.
Oğlum sanki benim kıyafet alacak param var ya, ne diyorsun sen?
Oğlum sen de çorap morap bir şey alırsın işte, gel.
Arda burası pahalı bir yer ya, saçmalama. Şuraya bak, buradan nasıl alacağım ben?
Ya gel gel bulursun işte, gel.
Arda kanka sen alırsın değil mi bana?
Hayır Rüzgar ya, saçmalama, kuralları bozma.
Başlayacağım senin kuralına şimdi, Allah Allah.
Vay be, şu ayakkabılara bak, çok güzel. Ama bunları param etmez ki benim. Neyse şu çorabı alayım bari. Abi bu çorabı alıyorum ben.
Ben de şu kıyafeti deneyeyim, çok güzel.
Yok kardeşim, ayakkabıyla birlikte satılıyor çorap, ayakkabının hediyesi.
Tamam abi işte beleş çorapmış, ben iki T L para veriyorum, Allah Allah.
Yok kardeşim, olmaz diyorum.
Abi bu çorap hediye değil mi? Hediye. Sen al şu iki lirayı koy cebine.
Ney, sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
He, yok abi yok, ne rüşveti?
Rüşvetini kabul ediyorum, iki liramı alayım.
Aa, gerçekten al abi iki liranı.
Vay be, bu kıyafetler çok güzel.
Vay Arda çok yakışıklı olmuşsun lan.
Abi ben de bu kıyafetleri alıyorum, ne kadar?
O üzerindeki kıyafetler yedi bin T L.
Ne yedi bin mi? Ulan ben iki liraya çorap almak için yalvardım be.
Ne, yedi bin mi? Çok ucuzmuş, alıyorum.
Ne ucuz mu?
Tamam o zaman parayı alayım.
Arda dur lan dur, verme verme. Lan gözümün önünde yedi bin lirayı verdi.
Tamam mı abi, her şey o zaman biz gidiyoruz. Kolay gelsin sana, gel Rüzgar gel. Rüzgar acaba şimdi ne yapsak?
Ne yapsak mı? Ulan ben bir şey yapmıyorum ki, her şeyi sen yapıyorsun.
Of be, sabahtan beri yürüyoruz, karnım acıktı, gel şuraya. Gidelim güzelce karnımızı doyuralım, hadi gel.
Vallahi ya benim de karnım çok acıktı. Gidip bir sürü yemek yiyeceğim.
Gel gel şu masa boş, şuraya oturalım hadi.
Bebek Tepegöz nerede lan? Bebek Tepegöz hop biz geldik.
İçeride de gelir birazdan, atla hadi oturalım şuraya.
Oh be, şimdi kendime güzel bir yemek söylerim. Bebek Tepegöz zaten benden para almaz.
Hayır oğlum, nasıl para almaz, para harcayacaksın, o beş T L'yi bitirmen gerek.
Aa, kimleri görüyorum, hoş geldiniz. Arda Rüzgar, ulan yine geziyorsunuz ya, ben akşama kadar çalışıyorum. Ha, söyleyin bakalım ne istiyorsunuz, bir şey yiyeceksiniz mi?
Bebek Tepegöz kanka ben çok açım, benim masayı donat, en pahalı şeyleri istiyorum.
Kanka bana da bir liralık bir yemek getirebilir misin? bir lira param var da.
Oğlum ne oldu size? Biriniz zengin biriniz fakir mi oldunuz? Biri bir liralık yemek istiyor, biri donat diyor.
Kanka boş ver, sonra anlatırız.
Bebek Tepegöz benimki kesin bir liralık olsun bak.
Tamam oğlum sen onu merak etme ya, ben halledeceğim onu, sen merak etme.
Ulan ne kral adamsın sen var ya.
Tamam bekleyin hadi, ben getiriyorum şimdi yemekleri, bekleyin.
Ulan çok delikanlı çocuk be. bir lira param var dedim, kim bilir bana neler getirecek.
Vallahi sana ne getirir bilmem, ben masayı donattım.
Arda çaktırmadan benim tabağa da bir şeyler atarsın değil mi?
Oturun da dayak yersen benden değil.
Evet arkadaşlar, yemekleriniz hazır.
Aa yemekler geliyor, çok açım, getir bebek Tepegöz getir.
Evet Arda Bey, bu sizin yemeğiniz, ne kadar pahalı şey varsa koydum içine.
Vay bebek Tepegöz çok güzel gözüküyor, eline sağlık.
Rüzgar aha da bu da senin yemeğin, bir tanelik yemek.
He, bu ne lan? Getire getire bir tane zeytin mi getirdin?
Ya bir tane zeytin getirdim ama en büyüğünü getirdim. Yoksa bir liraya bu kadar büyük zeytin vermezdim bak.
Ya bebek Tepegöz ben bununla nasıl karnımı doyuracağım?
Ya Arda ne yapayım Rüzgar, ne yapayım ya, bir liraya bu kadar oluyor Allah Allah. Ne yapayım ya, dükkan mı batsın Allah Allah. En büyük zeytini getirmişim, bir de hala artistlik yapıyor bana.
Oğlum bari ekmek getirseydin yanına, boş mu yiyeceğim?
Kanka çocuk ne yapsın, bir liraya o kadar işte, hadi ye.
E bana ne lan, sen etleri yiyeceksin ben sadece zeytin mi yiyeceğim? Bana ne, ben de yiyeceğim o etleri.
Rüzgar kanka yapma, kuralları çiğneme.
Ya başlarım o adamın kurallarına şimdi, ver şu yemekleri.
Rüzgar dur. Çabuk yerine otur, çabuk, kuralları çiğneme çabuk.
He bebek Tepegöz sen de mi ya?
Bugün iki tane adam geldi, Rüzgar kuralları çiğnerse kafasına kafasına dedi.
Aa, o sabahki adamlar herhalde demiştim sana Rüzgar.
Oğlum biraz yiyeceğim, söyleme işte, ne olacak?
Bana ne ya, Rüzgar kuralları çiğnerse dükkanını kapatırız dediler, bana ne?
Tamam lan tamam, yemiyorum bir şey, Allah Allah.
Yapacak bir şey yok Rüzgar. Bana gelen emir bu. O zeytini yiyeceksin.
Ya arkadaşlar ya Arda yüz bin T L harcıyor, ben beş T L harcıyorum, böyle bir şey olabilir mi ya, yorumlarda yazın.
Niye Rüzgar? Bence çok eğlenceli. Sizce de eğlenceli değil mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın.
Hadi lan sana geç yana geç yemeğini hadi.
Eee bana ne lan, yemeyeceğim, gidiyorum ben.
Of Rüzgar ya, tamam hadi gidelim hadi. Bebek Tepegöz kanka, benim hesabım ne kadar?
Arda kanka sen iki yüz ver yeter.
Ne? iki yüz mü? Çok ucuzmuş, al hadi.
Ucuz mu? Ulan keşke daha fazla söyleseydim bari.
Al benim hesabı da şuradan bir lira.
Rüzgar zeytini yemedi, paket yapayım istiyor musun?
Lan ne yapacağım ben bir tane zeytin, al kendin ya, Allah Allah.
İyi sen bilirsin, yemezsen yeme, ben de kendim yerim.
Oh be, karnım da bayağı doydu ama Rüzgar.
Ulan öküz gibi yedin, doyar tabii, ben hiçbir şey yemedim, Allah Allah ya.
Gel Rüzgar gel, kendime şuradan araba alacağım gel.
Aldığın arabaya binebilirim herhalde. Ona da yasak yoktur değil mi?
Bilmiyorum oğlum o kadar, nereden bileyim, dayak yersen yasak var.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, şu kırmızı araba kaç para?
Oo efendim, alıcısınız demek.
Vay be, şu arabalara bak be. Ama benim param hiçbirine yetmiyor.
Acaba hangisini alsam ya, kararsızım. Rüzgar sence hangisini alayım?
Ne bileyim oğlum, şu kırmızıya al işte, güzele benziyor, gel bakalım.
Evet gerçekten güzelmiş, bu alsam mı acaba?
Abi sana bir şey diyeceğim.
He de abisi de.
Abi iki liraya sende araba falan var mı?
iki lira derken iki milyon liradan bahsediyorsun.
Yok mu abi, iki lira işte, iki Türk lirası.
Tabii ver kardeşim var.
Aa gerçekten mi abi, hangisi peki?
Aha kardeşim şu bisiklet bir turu bir lira, iki turu iki lira.
Tamam ya tamam, iki turluğunu alıyorum ben bunu.
Rüzgar kanka bisiklet mi aldın?
Ödemeyi kredi kartıyla mı yapacaksın, nakit mi?
He kredi kartıyla yapacağım, dalga mı geçiyorsun abi, al şu parayı ya. Arda kanka ben gidiyorum, iki tur atıp geleceğim.
Kararsızım ya, bunu mu alsam arkadakini mi? Arkadaşlar sizce bunu mu alayım yoksa bunu mu alayım, yorumlarda yazın. İkisini de mi alsam acaba, param var zaten.
Çocuğa bak, bu yaşta nasıl bu kadar zengin oldu bu?
Abicim ben bir şunu sürüp geliyorum.
Tabii ki de Arda Bey, istediğiniz gibi sürün.
Vay güzel arabaymış ama konforlu baya. Ama diğeri daha güzel sanki ya, bilemedim ki.
Ulan bir araba alacağım, bir saattir bakıp duruyor. Al işte git, beğenmezsen yarın yenisini alırsın.
Abi nasıl, yakıştı mı bana?
Tabii Arda Bey çok yakıştı, çok, al hadi git hadi, al al.
Yok ya, bir de diğerini deneyeceğim bakalım o nasıl.
Vay be, bisiklet de bayağı hızlı gidiyormuş. Bu kaçıncı turdu lan, fazla para ödemeyeyim şimdi. Neyse gideyim ben yavaştan, borçlu çıkmayalım şimdi şunlara.
Vay be şu çok güzelmiş. Hem diğer araba gibi direksiyon sağda değil. Yok yok ben kararımı verdim. Ben kesin bunu alacağım. Bu arabayla bir okula gideceğim var ya, çok güzel olacak.
Aman Allah'ım Arda Bey, mükemmel oldu bu araba size, mükemmel. Ben olsam var ya kesin alırdım.
Bu arabayı çok beğendim, satın alıyorum.
Çok doğru bir karar verdiniz Arda Beyciğim. Bu aracın bedeli elli bin T L. Siz çok zengin olduğunuz için ve sizin güzel hatırınıza yetmiş bin T L.
Ne? yetmiş bin T L mi? E hani elli bindi?
Arda Beyciğim siz çok zenginsiniz ama.
Evet evet haklısın, ucuzmuş, alıyorum.
Şşt Arda ne yaptın lan, aldın mı araba?
Ödemeyi nasıl yapacağınız, nakit mi kredi kartı mı?
Yok yok kartla uğraşamam, nakit vereceğim.
Tamamdır Arda Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Abi bisikleti arkaya bırakıyorum.
Sağ ol, iki yüz lira fazla bıraktım sana, harçlık olsun, hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Arda Beyciğim, yine bekleriz.
Abi bisikleti bıraktım buraya bak.
La başlarım bisikletine, sabahtan beri bisiklet bisiklet. Zaten gördüm seni, üç tur attım, bir lira daha ver.
Abi hiç param yok ki. Bak sende bir sürü para var, benim bir liramı ne yapacaksın?
Rüzgar parka gelirsin, ben parktayım.
Oğlum dur dur, beni de al lan, beni de al, beklesene.
Hayır oğlum ya, kuralları çiğneme, yasak, koş hadi koş.
Ulan Lan Arda seni çok kötü döveceğim. Gel buraya lan, gel buraya.
Aha bak Arda ile Rüzgar geliyor. Rüzgar koşuyor.
Gel lan buraya Arda, gel buraya, gel buraya.
Ya arkadaşlar şu rüzgara bir şey deyin ya, Allah Allah.
Oğlum arkada koşturdu beni, arabasını almıyor bu.
Oğlum bekle ya, bir gün geçsin bir gecen, Allah Allah, yasak bugün yasak.
Arkadaşlar ne oldu ya, ne yasağı, ne oluyor?
Lan delinin teki geldi bize iki tane kart verdi.
Evet, sonra birinden yüz T L birinden beş T L çıktı.
Ben çok şanslı olduğum için benim karttan tabii ki de beş T L çıktı.
Benden de yüz bin T L çıktı.
Sonra da adam bunları demiş ki o parayla bir gün geçireceğiniz.
He şimdi anladım. O yüzden bebek de göz sana sadece bir tane zeytin getirmiş.
Tabii oğlum ya, bir liraya başka ne vereyim?
Tamam ya tamam, hatırlatma şu günü bana ya.
Bana hatırlatabilirsiniz. Bence çok güzeldi.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir gün geçirmişsiniz. Ulan Arda keşke bize de haber verseydin. Bize de bir şeyler olurdu. Neyse bekleyin ben geliyorum şimdi. Arkadaşlar Arda ile Rüzgar bugün neler yaşamış ya. Rüzgar ama bayağı üzülmüş beş T L ile. Ama doğru ya, beş T L'ni alabilir ki. Markete gitsen bir tane çikolata alırsın anca. Ama yüz bin T L ile bir sürü şey yapabilirsiniz. Eğer siz yüz bin T L ile bir gün geçirseydiniz ne yapardınız arkadaşlar? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve çok güzel yorumlar atın. Ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.